Hayırlı sabahlar diliyorum kızlar size. Biz böyle bahçeye gideceğim. Bak bak bak. Bize şov yapıyor. Machst du unseren Show jetzt? <laughs> Komşunun çocukları Azat'la oynuyorlar. Böyle bisikletle böyle Azat'a şey yapıyor. Oo, maşallah maşallah. Heh, gördünüz mü? Nasıl da hava atıyor bize. Bisiklet sürüyor. Azat onların peşinde koşuyor. Hava güzel maşallah ama dün daha bir ayrı güzeldi. Biz bahçeye gidiyoruz. Şimdi eşyaları Kadir götürdü bıraktı. Benle Azat trenle gidiyoruz. <laughs> Can da işte biliyorsunuz. Adana yapacağım çünkü kardeşim çok seviyor. O istemişti. Valla normalde sezonu kapattık ama tabii ki kar yağmayana <laughs> kadar kapatmıyoruz. Valla arada bir gün gideriz yine, mangal kapanmaz da bahçe sezonu kapattık. Kızlar ben size dedim ama mangalı kapattık. Yok. <laughs> Mangal zaten aslında karın içinde pişirmek de çok lezzetli oluyor. Öyle soğukta sümükler aha aha burnunu çeke çeke pişirmek daha bir lezzet veriyor. Değil mi? Ebru da yaprak sarmış. Dedim bir şey yapma, gerek yok. Sadece zaten Adana kanat yaparız. Onları seviyorlar. Yok dedi yapayım. Dedim getir yeriz o zaman bahçede. Çay kahve işte bakalım. Çocuklar da arada bir birbirine girişiyorlar Ömer'le. Sonra geri Azat gel bu tarafa gel. Sen gitme oraya Azat, sen gitme. Sen gel anne, düğmeye bas, tren durmaz yoksa. Öyle işte kızlar. Ben de <laughs> yaz bitti de ben hala çiçeklilerimi giyiyorum. Ben ne yapayım rahat oldukları için. Şöyle kırmızı yazmamı da örttüm. Dedim azıcık da beni görün anam. Bu sene hiç kış yani hastalıklar bitmiyor. Anam kimle konuşsam hastalar yataktalar. Zor bir kış geçireceğiz gibi görünüyor. Çünkü ne grip geçiyor ne ağrılarınız geçiyor. Bilmiyorum kurban olduğum Rabbim ne kadar o şifalı mifalı çay maylar içseniz hiç faydası yok. Vallahi azıcık seni iyileştiriyor. <laughs> Azat. Azıcık seni iyileştiriyor gibi görünüyor ama yok. Öyle vallahi evde hiç kahvaltı da yapmadık. Öyle kalkar kalkmaz azıcık etrafı toparladım. Zaten bulaşık falan da yoktu. Öylelikle dışarı çıktım artık. Gelince çamaşır falan yine var. Onları makineye atarız. Hadi bakalım bir trene de 2-3 dakika kalmış. <laughs> Şöyle bahçeye geldik kızlar. Mangalı da yaktık. İyice ateş közlensin. Ondan sonra Adanaları falan yaparız. Gelin de yaprak sarmış getirmiş. Onu da gösteririm size sonra. Şunu içeri indireyim. Bu bize şimdilik lazım değil. Şu da lazım değil. Kahve falan içecekseniz yapabilirsiniz. İçeride kalsın.
Gidelim mi?
İşte tuzumuz. Dur direkt şeye de getireyim de.
Yemek pişiyor, yemek.
Orada beyaz krukslar da var ya şey.
Doğrayayım abla şunu.
He, ince ince doğru. Şöyle ateşte közlenmeye başladı. Bu arada Ömer durmadı. İsmail bir tur attırıyor ona. Uykusu geliyor. Önce kanatları pişireceğiz. Çünkü Adana hemen oluyor. Adana'ya nasıl şişe taktım da size göstereceğim. Biberleri şuraya öylesine indirdim bile burada pişmişler. <laughs> Sıcaklık gidiyor ya. Nasıl sıcak. Allah, bahçede böyle işte. Daha oyuncakları hep döktüler. Şimdi Beyhan, Beyhan bir bak Azat ne yaptı. Her şeyi geri döktü. <laughs> Hepsini toplamıştın koya. Neyse geri toplarız. Tek rahat oynasınlar da sıkılıyorlar işte. Her yer çamur gayri. Varsın. Yavaş yavaş. En alt şeye yaptım ki böyle ısısı yavaş yavaş versin. Güzelce pişsinler. Herhalde uyudu Ömer. Kirlenmesin. Evet kızlar, ben geldim. Şöyle elimi az ıslatıyorum. Adanaları şişe takalım. Kanatlar oluyor. Şöyle avucunuz kadar zaten. Ama çok oynamayın avucunuza alırsanız. Çünkü ısınır şeyi. Dur şu elimi yapayım. Şöyle şişe alıyorum. Şöyle şişi şu şekil taktık. Şu ucunu var ya kızlar, bak ortada burada pay bırakacaksınız, bir de burada bırakacaksınız, yoksa olmaz. Şöyle ucunu bir iyice bir yapıştırmanız lazım. Şu ön başı şura var ya. Şu şekilde. Ondan sonra çevire çevire elinizle incelteceksiniz. İnşallah bugün de şansımıza iyi olur. <laughs> Yani dökülme ezilme olmaz. Şöyle bir az arada hafif ıslatacaksınız. Çok da ıslatmayın. Köfteyi lastikleştirmemek için şöyle yapayım da görünmüyor size. Ne oldu? Yine tartışla. Azat versene Azat. İsmail şunları şuraya gel otur dedim sana, bunları çevir.
Burada da var.
Bana bir şey otur.
Bunlar, bunlar. Otur. Bunlar.
Nasıl güzel pişiyorlar değil mi?
Otur orada. Otur. Oyna. Bunu oynasana oğlum. Bak burada da var. Bak. Bu daha güzel.
Çeviriyorsun değil mi sürekli?
Kavga etmeyin, güzel oynayın hadi. Azat da oynayacak, sen de hadi.
Benim oyuncağım var.
Evet oğlum ama git kendi oyuncağını oynayın.
İsmail çevir.
Kanlı pişsin ya, çevirdim.
Çevir çevir işte, sürekli çevireceksin, öyle pişiyor. Sen ne anlarsın?
Ne yaptın? Daha önce mangal mı yaptın? <laughs>
Mangal yapmadık ama çok kermeste çalıştık.
O ilaç torbayı takmadım gayrı kış geldi diye de. İşte böyle mangal yapınca geliyorlar. Dur yenge gelsin sana güzel oyun açsın. Vladimir ki internet yok ki.
İnternet yok, bağla.
Ben nasıl bağlayacağım?
Ama kameranın açıksın.
Kanatlarda pişmiş neredeyse. Şunlar pişti aslında. Oturup yemeye başlayabilirsiniz. Hemen Adanaları üstüne atalım. Şunu da çevireyim. Heh, kardeşe devrettim. O yapıyor koya. Bugün mangal başında Can kardeşim var. İsmail valla nasıl güzel olmuşlar ya. Böyle güzel oluyor değil mi? <laughs> Kafa sallıyor. Çünkü henüz medyada yok ama ileriki zamanlarda olacak inşallah. Kızlar bakın Adanaları da bu şekilde hazırladım. Hemen üstüne atayım, onları da pişsin. Biz bunları sıcak sıcak yiyelim, arkada onlar pişene kadar. Ver ver ver. Adanaları ver. Ye şunu.
Çekim çekme. Hı hı. Güzel.
Ne oldu baba? Ne?
Oo.
Bu da pişti İsmail. Şunu da alıyor.
Hı hı.
Yanmasınlar.
Al onu. Hop.
Hadi bakalım bir oturun. Kapat. Kapat gelin kapat. Kapat gelin kapat kamerayı gelin.
Bu benim Aha.
Hani İsmail İsmail kamera açmamışım.
Aa.
Gördeydin.
Şimdi açtım.
Kim geliyor? Kimin Adana'sı? Kim istiyor önce?
Ya dur şey yiyor, bana ver bir tane.
Gel.
Şuraya getir hemen şuranın üstüne böyle bir çiz bir yap.
Gel. Kamerayı geç geç şurada yapacağım.
Allah.
Ama kameram yok. Bak. Evet.
Azat kendi yaparken ya.
Evet.
Ya adam kendine.
Oh. Kızlar hadi gelin de bunu yemeyin şimdi. Şöyle ne yapıyoruz? Soğan bolca, maydanoz. Hı. Bu benim dürümüm. <laughs> Ebru ekmeğini getir. Oh. Nerede Ebru? Ebru nereye kayboldu? Ebru gel. Ebru getir ekmeğini.
Bir saniye. Nereye indireyim?
İndir şuraya, cıs yapayım sana.
Ne yapacağım?
Evet. Şöylece bizim güzel gelin de yaprak yapmış maşallah, nasıl güzel.
Bu yumuşamış.
Hı. Senin el lezzetin aynı benimkine benziyor Ebru. Benim çocuklarım da geçen dedi.
Ben
Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. <laughs> Kızlar yağmur başladı. Biz içeri kaçtıydık. Azat da şurada Ömer uyudu. Azat burada yemek yapıyor koya.
Yemek pişirdim. Yemek Yemek pişirdim.
Ne pişirdin? Teşekkür ederim.
Yen pişirdim yen.
Ha.
Yen pişirdim.
Adı ne yemeğin?
Yemeğin adı ekmek.
Ha, hadi bir göster bize nasıl pişiriyorsun.
Böyle.
Burada çam, burada böyle sırtı kalın. Bu arada 2-3 tane üst üste giydirmişim. <laughs> Ceket giymiyor. Şu şekilde çamurla oynuyor işte çocuk. En iyisini yapıyorsun Azat, biliyor musun?
O ne?
Onu at yere, onu at. O bilmiyoruz ne taş çıkmış.
Bu da güzel.
Ha, o da güzelmiş. Tamam.
O da senin tebesi.
E onu da severiz.
Hadi yemek pişti.
Ham, nom, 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 nom. Çok lezzetli olmuş.
Kuşlara da vereyim kuşlara.
Kuşlara da ver yazık. Onlar da acıkmış. <laughs> Çok güzel pişmiş Azat yemeklerin.
Adı yan.
Ha.
Anne gerçek yanlar var ya gerçek.
Ha, gerçek yılanlar. Ha.
Onlar böyle hareket ediyor ya.
Evet, hareket ediyorlar, onları pişirmiş Azat. Hadi bakalım sen pişir, anne de kahve içsin, ondan sonra gidiyoruz. Tamam mı? Ömer de uyansın. Ondan sonra eve gideriz artık. Sara da gelecekti aslında da Sara. He, dur.
Anne Kim örümcek pişti örümcek.
Örümcek mi?
Onu yesene.
Bu arada gelin de bize kahve pişirdi içeride. Birer kahve daha içecek. Bir kahve içtik ama hava biraz serin ya. Bir tane daha içelim dedik gitmeden.
Yemek düştü yemek.
Aman yemekleri topla hadi. Azat da yemek sefası bitmiyor. Hadi kızlar artık evde görüşürüz. Değil mi Azat? Evde görüşürüz. Azat da zaten direktmen götürür duşa koyarım. Güzelce bir yıkarım. O iyi bir uyur. Öğlen de uyumadı zaten. Güzelce karnını doyururum yatar. Hadi bakalım. Evet ablalar biz eve geldik. Oğlumla duş yaptık. Değil mi oğlum ne? Pijamalarını da giydi. Annesi şimdi ona ballı süt yapacak. Ve Azat uyuyacak. Ben de yatacağım kızlar. Bugün erken yatayım. Can gelene kadar yatayım biraz. 11'de geliyor ya işten. Ona da Adana falan getirdim. Sara yemiyor. Sara sen niye Adana yemiyorsun?
Ada.
He.
Adam.
Ebru yaprak sarmıştı. Çok lezzetli, onları yedim.
Adam ben. Yapmak istiyorum.
Evet. Et yemiyorlar anam fazla.
Yapmak.
Yaprak yesin. Dur anne sana da getirsin. Bir tane süt, ballı sütünü de getiriyor. Ondan sonra hıpış hıpış yatıyoruz.
Anne, anne yapakı bana tabak koy.
Tamam, yaprakı tabak koy.
Anne, anne yatarak yatarak yemez.
Hey. Aferin, yatarak yenmez. Masada yiyip ondan sonra yatağına girecek.
Oturup yiyor.
Evet. Hadi bakalım.
Akıllı.
Senden akıllı abla işi. Sen çok şey öğrenmen lazım.
Anne bana yapak dedi.
Tamam. Evet. <laughs> Kızlar, Azat uyudu. Ben de biraz uzandım. İşte dürtüyorlar beni. İlla kalk diyor. Rahat edemedim. Şu bahçeden getirdim bulaşıklar falan orada duruyor. Onları dedim makineye koyayım da çamaşırları falan aradım. Bu arada tişörtüm bakın arı vız vızlar var üstünde. <laughs> Pijama gibi giyiyorlar ya, şimdi üstüne ceket giydim. Öyle işte çok güzel bir gün geçirdim kardeşimle, eşiyle falan işte. Tabii ki arada Azat'la Ömer sivrisinek gibi birbirine girişiyorlardı. Yani girişme de şu şekilde, hani o onun oyuncağını istiyor, onunkini istiyor. Gerçi iki tane aynı oyuncak da olsa çocuklar illa onun elindekini ister. Oysa ki aynısı. Valla bir bağırdılar, bir çağırdılar. En son işte Ömer biraz uyudu. <laughs> Biz de biraz birer kahve daha içtik. Aslında daha otururduk da karanlık, hani ışık falan yok. Bir de hava soğuk, içeri bayağı soğuyor. Dedik çocuklar da uykusu geldi, kalktık. Ne diyecektim başka? Ha, yorumlara da göz attım. Biraz da yorumlarınızı okudum. Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten o kadar güzel şeyler yazıyorsunuz ki. <laughs> Allah biri yazmış. Eşime yazayım ki ben Rümeysa'ya airfryer almıştım ya şu siyah kara kızdan. Diyor eşine mesaj yazmış ki bana da öyle bir tane lazım. Rümeysa'yla annesi almış. Diyor eşim hiç demiyor ki Rümeysa'yla Narin abla kim? Çünkü o kadar benimsemişler <laughs> diyor. Benimsedi ki artık ailemiz gibisin. Hiç yabancılık çekmiyoruz. Valla sizler de benim için öylesiniz. Burada ne kadar da hani sosyal da olsa, ne kadar da ekranın arkasında da olsa insanlar gerçekten o sıcaklığı birbirinden görüyor. Ve bu da her iki tarafı da mutlu ediyor. Yani hem bizi mutlu ediyor hem sizi mutlu ediyor. Öyle yani, öyle çok güzel yorumlar da <laughs> okuyorum. Vallahi işte güzel oluyor da kış işte bahçe fazla şey değil. Orayı tam yazın böyle bol bol çiçek, böcekler olacak. Çiçeklerin altında oturacaksın, kahveni, çayını içeceksin. Valla bakalım, bir Can diyordu ki haftaya bir hafta boşmuş. Belki bir yerlere gideriz, kaçarız yani evden birkaç günlüğüne. Ama nereye gideriz bilmiyorum. Ben bir internette araştırayım en yakın yer neresi. O tarafa gider birkaç gün gideriz yani yine. Bu arada Bulut arkadaşlar da selam gönderiyorum. Yazmış annemin ismi Bulut, selam gönderir misin diye. Bazen böyle denk gelip okuduğumda yolluyorum. Bazen de kusura <laughs> bakmayın. Denk gelmediği için de onu da söylemiş olayım.
Başka ne aklımdaydı? Bir şeyler daha vardı size söyleyeceğim de. Ha şey bir de şey okudum. Adanalım yazmış. O da Adana. <laughs> Yazmış ki kızlar şeyde Adana'nın içine kekikle sarımsak olmaz. Vallahi naredir bu. Kekiki her yere katar. Kekik aslında Adana'nın sarımsak da hiçbir zaman tadını bozmuyor ve hatta daha da lezzetli yapıyor. İnanın ki var ya o şekil yaptığımda restoranlarda yediğimden daha daha güzel bir lezzeti var. Yani o kadar kendime güveniyorum çünkü kendinize zaten aynı tarifi uyarsanız kendiniz de fark edeceksiniz ki restoranda yapılan Adanalardan daha lezzetli yaptığınızı. Şey aslında doğru söylüyor. Hani Adana'yı genelde kuzu yağı falan katıyorlar ya, kuyruk yağı falan. Onunla lezzetlendiriyorlar. İşte benim kardeşim kesinlikle ne kuzu ne de koyun eti yiyor. Çocukluğundan beri öyle. Yani o diyelim o mangalda kuzu eti pişirdik, o normal et pişirelim üstünde onu yine yemez. Çünkü onun kokusu geldi o tövbe billah yemez. <laughs> O yüzden öyle bir şeyler yaptığım zaman o geldiği zaman kesinlikle öyle kuzu, pirzola şu bu sevmez, yemiyor. Normal tana eti yer, işte bol tavuk çok sever. Öyle şeyleri seviyor, o yüzden katmıyorum. Hani bizim çocuklar da öyle normal kuzuyu yiyorlar ama o kuyruk yağı biraz ağır bir kokusu olduğu için onu yemiyorlar. Sevmiyorlar. O yüzden de katmıyorum ama inek tana kaburgasından zaten yapıyorum. Yarı yarıya, yarı normal kıyma, yarı da tana kaburgası. Onlardan da çok lezzetli oluyor gerçek. Şurada Azad'ın dinosu şeyden aldıydık ya. Viyana'dan. <laughs> Nasıl güzel kız bak hele anam gerçek şeyi gibi. Hı, kocaman eşek kadar. Öyle işte. Zepseli yemeğe de birkaç soru gelmiş. Onları çiğden yapıyorum normalde. Hani normal hani makarna katmasam da bütün zepseleri çiğ olarak karıştırıp fırına sürebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı, sorun olmuyor. Zaten 180-200 derece fırında yaptığınız zaman o kendi haliyle zaten çok güzel yumuşuyor. Ekstra zepseleri haşlayıp fırınlayıp yapmanız gerekmiyor kızlar. Hani zamandan tasarruf ediyorsunuz. Hem zepselerin vitamini, aroması kaçmıyor haşlanırken. Çok çok güzel oluyor. Biri de gestaneye kızmış diyor. Nari neredeyse ekrana geçip o gestaneyi elinde alıp soyacaktım. <laughs> Kız ben ne yapayım anam, soyulmadı soyulmadı. İçinde birkaç tane çıktı yemin ederim o kadar kestanenin içinde birkaç tane çıktı güzel soyulan. Diğerleri tövbe soyulmadı. Aha şöyle bastırıyorum üzerine kırmaya çalışıyorum soyulmadı. Bezin altında baya dinlendirdim, nemlendirdim soyulmadı. Kestane sadece biri de yazmış zaten takipçim de haşlıyor. Haşlarsanız soyuluyor. Ama haşlamayı da sevmiyorlar pek öyle fırında işte o airfryer'de yaptım da.
Ne bileyim kız işte soyulmuyorlar aman canları nasıl istiyorsa. Ben de valla ortadan ıstırayım öyle içini ıstıra ıstıra yiyorum. Ne onunla mı uğraşacağım 40 saat soymaya çalışacağım. Neyse kızlar çene bitmez. Biz ne yapalım, şu makinem yıkanmış. Ben onları bulaşıkları boşaltayım. Bakın he çalıştırmışım, giderken çalıştırdıydım. Makinayı boşaltayım. Bahçeden getirdim bütün bulaşıkları koy yerleştireyim, onlar yıkansın. Çamaşırım da yıkanıyor. Onlar da hemen koyayım kaldırayım Can gelene kadar. Can gelir ona yemek indiririm. Zaten Adana ona da bırakmıştım. Getirdim Sara yemedi vallahi. Şey yedi, yaprak yedi Ebru'nun. Öyle işte. Çocuklar canları isterse yiyorlar. Canları istemezse yemiyorlar. Ben de zorlamıyorum tabii, canları ne istiyorsa onu yesinler. Hadi bakalım kızlar. İnşallah Allah'ın izniyle yarınki vlogda da görüşürüz diye umut ediyorum. Hadi bakalım bay bay. Birbirimizin kalbini de kırmıyoruz. Sevdiklerimizin değerini biliyoruz. Ve diyorum ya her zaman yanınızda sevdikleriniz varsa onları kaybetmemeye bakın. Yoksa hayat gerçekten çok çekilmez bir halde, çok acımasız. Yani size acımayacaktır. En iyisi siz kendi sizi mutlu eden şeylerinizi etrafınızda bırakın. Sizi mutsuz eden her ne varsa etrafınızda, çevrenizde yok edin diyorum. Hadi bakalım bay bay.